Konuyu kapatıyorum. Yemeğe geçiyorum.
Sizi bekliyorum.
Kadın buraya geleceği yoksa.
Babalarımız aynı ama annelerimizin farklı olduğu kadar belli.
Hayırlı olsun. Baba oluyormuşsun, dün gece öyle dedin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Pelin artık kartlarını birer birer kullanacak. Çünkü gitti, toparlandı ve iyi bir plan yapıp geri döndü. Hamile olması her şeyi berbat edecek ve Seyran ile Ferit için üzücü olaylar yaşanacak. Çünkü Pelin en güçlü hamlesini yapmak için kendisini buna hazırladı. Ancak şöyle bir durum var. Pelin Ferit'ten hamile değil. Hatırlarsanız en son bölümlerde Pelin annesine bir takım şeyler söyledi. Ferit'i elde etmek için buna ihtiyacım vardı gibi bir konuşma yapmıştı. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimalle Pelin ya başka birinden hamile kaldı ya da tüp bebek tedavisine başvurdu. Böylece Ferit'in elini kolunu iyice bağlayacağını biliyor. Peki sizce Pelin gerçekten Ferit'ten hamile mi? Sizler de Yalı Çapkını'nın gelecek bölümünü merakla bekliyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.